Aşağıdaki tabloda filogenetik sınıflandırma ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu bilgilere göre doğru ise D harfi, yanlış ise Y harfi konulduğunda harflendirme seçeneklerden hangisi gibi olur şeklinde sorumuz. Evet arkadaşlar, T'ye bakalım. Sınıflandırmanın amacı ekolojik ve ekonomik kaynakları tespit etmektir. Evet, sınıflandırmayla ekolojik değeri yüksek ve ekonomik değeri fazla olan türlerin tespitiyle ekonomiye bunları kazandırmaktır. Dolayısıyla doğru. A'da ise belli bir kategoriye dahil olan ortak özelliklere sahip bireylerin oluşturduğu topluluğa takson denir. Evet, bu da doğrudur. Kategoriler içerisinde bulunan her bir tür taksonu ifade eder. K'de baktığımız zaman canlılar 3 üst domain sisteminde yer alır. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Bu domainlerimize yazarsak bakteriler domaini, arkeler domaini ve ökaryotlar domaini şeklinde. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız bundan dolayı A şıkkı olur. Linnaeus tarafından yapılan ikili adlandırmada 1, 2, 3 amaçlarından hangilerini gerçekleştirmek için yapılmıştır şeklinde sorumuz. Ve sırasıyla bakalım arkadaşlar. Birincisi zamanla ortaya çıkan farklılıkları gidermek. Evet, farklılıkları ortadan kaldırmak amaçlı yapılmıştır. Çünkü farklı bölgelerde bulunan bilim insanları farklı isimler verirse türlere haliyle aynı türler hakkında ortak bir birliktelik ortaya çıkmaz. Dolayısıyla farklılıklar giderilmiş olur bu ikili adlandırmayla beraber. Dolayısıyla doğru. İkincisi bilimsel birliktelik sağlanmış olur. Evet, dünyanın her tarafındaki o tür aynı isimle adlandırılırsa böylelikle bilim insanları tecrübelerinden, deneylerinden ve araştırmalarını diğer bilim insanları yararlanma şansına sahip olmuş olur. Dolayısıyla bu birliktelik bilim adamları arasında sağlanmış olur bu şekilde. Üçüncüsü canlıların kolay bir şekilde tanınmasını sağlamak. Evet, o canlı isimlendirildikten sonra haliyle diğer bir bilim insanı bu bilgileri çok rahat ulaşır ve o bilgilere ilaveler yapma şansına sahip olur. Böylelikle tanınması sağlanmış olur. Dolayısıyla 3 amaçta ikili adlandırmada hedeflenmiştir. Cevabımız bundan dolayı E şıkkı olur. Belgrad Ormanı'nda yaşayan bazı canlıların sınıflandırmadaki isimleri aşağıdaki gibidir. Buna göre Belgrad Ormanı'nda yaşayan tür çeşidi sayısı ve cins çeşidi sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde soru. Arkadaşlar türün adlandırılması ikili adlandırma ile yapılır. İkili adlandırma. Dolayısıyla iki isim varsa bunlar türü ifade eder. Birinci isim o türün cinsini verirken ikinci isim ise tanımlayıcı isimdir.
Tarif edicidir. Farklı olabilir. Cins adları dolayısıyla aynı olanlar benzer, yakın akraba şeklinde de ifade edebiliriz. Ama bizden istenen bilgi neydi? Tür çeşidi sayısı isteniyordu. İkili adlandırma kaç tane ise dolayısıyla o kadar tür çeşidi vardır. Evet, baktığımızda 7 olduğunu görüyoruz. Peki cins sayısını nereden bulacağız? Tabii ki birinci isme bakacağız arkadaşlar. Evet, burada Populus'u görüyorum. Pinus. Populus tekrar var, çizmiyorum. Morus'u görüyorum. 3 oldu. Erica'yı görüyoruz. Pinus zaten vardı. Erica zaten vardı. Dolayısıyla 4 tane farklı cinsi görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız da bundan dolayı D şıkkı olur. Filogenetik sınıflandırma birimleri aşağıdaki gibidir. Buna göre ok yönüne doğru 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet arkadaşlar, türden domaine doğru gidildikçe bazı özellikler artar, bazı özellikler azalır. Şimdi bunların artan ve azalanların doğruluğunu inceleyelim. Birincisi, birey sayısı artar. Evet, türde birey sayısı daha azdır. Domainde ise daha fazladır. Dolayısıyla bu doğru. İkincisi, genetik benzerlik artmaz, azalır. Çünkü türü içerisindeki genetik benzerlik daha fazladır. Yukarı doğru gittikçe de genetik benzerlik azalır. Burada artar verdiği için eliyoruz. Üçüncüsü, canlı çeşitliliği azalır. Yukarı doğru gittikçe farklı türleri kapsadığı için domain, dolayısıyla çeşitlilik artar. Burada azalır dediği için bunu da eliyoruz. Morfolojik benzerlik azalır. Evet, tür içerisinde benzerlik daha fazladır. Dolayısıyla morfolojik benzerlik de haliyle türden domaine doğru gittikçe azalır. Dolayısıyla bu doğru, doğru olmuş olur. Evet, 1 ile 4 doğru olduğu için cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdaki grafikte filogenetik sınıflandırma birimlerinin ortak gen benzerlikleri gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur şeklinde soru. Arkadaşlar, sınıflandırma birimleri ortak gen benzerliği tablosunu incelediğimiz zaman bir de en fazla ortak gen benzerliği vardır. Şöyle sınıflandıralım. Tür, cins, sonrasında aile, evet, takım, sınıf, şube ve alem şeklinde kategorize edelim. Filogenetik sınıflandırma da bu şekilde yapılır. Burada 5 tanesi verilmiş. Şimdi en fazla benzerlik türde olur. Dolayısıyla bir tür olur. Daha sonra ise cins gelmekte. Dolayısıyla 4 oldu.
Yani cinsimiz 4 oldu. Daha sonra 2 gelmekte arkadaşlar. Yani ailede 2 oldu. Takım 3 olur. Çünkü ondan sonra en az benzerlik takımda var. Dolayısıyla 3 yazıyorum. En az benzerlik ise 5'te var. O da sınıf olur. 5. Dolayısıyla daha üst basamakları vermedikleri için eklememize gerek yok. Buna göre değerlendirirsek A şıkkında birinci sınıflandırma birimi birey sayısının en fazla olduğu gruptur. Birinci sınıflandırma birimi türü temsil eder. Birey sayısının en fazla olduğu değil, en az olduğu gruptur. Yani aleme doğru gidildikçe birey sayısı artar. Dolayısıyla yanlıştır. B şıkkında ise ikinci sınıflandırma birimindeki bireylerin protein benzerliği üçüncü sınıflandırma birimindeki bireylerin protein benzerliğinden fazladır. Türe doğru inildikçe protein benzerliği artar. İkinciye baktığımız zaman evet burada türe doğru inildikçe, 3'e baktığımız zaman bir üst kategoride, dolayısıyla evet benzerlik artar diyoruz. Dolayısıyla protein benzerliği 2'de daha fazladır. Dolayısıyla doğru. C'ye baktığımız zaman 5. sınıflandırma birimindeki bireyler çiftleştiklerinde verimli döl verebilir. 5. basamaktakiler sınıfı temsil eder arkadaşlar. Verimli döl verebilmesi için aynı türde olması lazım. Dolayısıyla çiftleştiklerinde verimli döl verebilir ifadesi bundan dolayı doğru değil. Çünkü sınıf içerisinde verebilen vardır, veremeyen vardır. Onun için bu da yanlıştır. D'ye baktığımız zaman 3'te yer alan bireyler 4'te de her zaman bir arada bulunurlar. Evet, 3'te yer alan bireyler 4'te de bulunamaz. Çünkü cinsler, benzer cinsler aileyi, benzer aileler takımı oluşturur. Üste doğru çıkıldıkça, yani takımda aynı kategoride bulunuyorsa sınıfta da, şubede de, alemde de aynı kategori içerisinde bulunur. Ama aşağı doğru indiğimiz zaman birlikte bulunma durumu söz konusu değildir. Yanlış. E'de 3 numaralı birim familya ise 4 numaralı birim cinstir. 3 numaralı birim familya ise demiş, yani aile ise. Evet, şöyle yazalım. 3'ü buraya yazalım. 5 numaralı birim cinstir. 5 numaralı birimi biz ne yaptık? Sınıf olduğunu buradan tespitini yaptık. Dolayısıyla bu da yanlış olmuş olur. Hangisi doğrudur diye, kesinlikle doğrudur diye sorulduğundan cevabımız B şıkkı olur. Aşağıda bazı canlılara ait soy ağaçları verilmiştir. Bu bilgilere göre soy ağacında harflendirilmiş bireylerden hangileri kesinlikle aynı türe aittir şeklinde sorumuz. Arkadaşlar aynı türe ait olmasının için verimli döl verebilmesi lazım bireylerin ve bu dölün de devamı gelmesi gerekir. Yoksa aynı tür olmasa da bir döl verir ve ondan sonraki dölde ne olur haliyle sıkıntı olur. Dolayısıyla şuradan baktığımız zaman K ve L bireylerinde evet bireyler olmuş. Yani dölü nesil oluşmuş fakat sonrasıyla alakalı net bir bilgi yok. Dolayısıyla kesinlikle diye sorulduğu için bunu dikkate almıyoruz. Burada ise MN bireyleri bakıyoruz. Evet, dişi bireyler oluşmuş. Burada erkek bireyler gen alışverişi yapmış yine ve yine yeni bir nesil oluşmuş. Dolayısıyla torun oluşmuş kısacası arkadaşlar. Dolayısıyla nesil devamı söz konusu olduğu için burada aynı türdür kesinlikle diyebiliriz. Burada ise arkadaşlar bakıyoruz. PR ile gen alışverişi yapmış. Evet, bir nesil oluşmuş. Fakat onlar farklı bireylerle gen alışverişi yaptıklarında ise nesil oluşmamış. Onun için kesinlikle aynı türdür deme şansına sahip değiliz. Dolayısıyla cevabımız bundan dolayı yalnız 2 A şıkkı olur. Aşağıdaki şemada bir canlının binomiyal adlandırması gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Yani ikili adlandırma. Türler ikili adlandırma ile adlandırılır. Birinci isim arkadaşlar cins adını verir. Yani Passer domesticus türünün K'si cins adı, L'si ise tanımlayıcı addır. M de bunu türünü ifade eder. Evet, türü ifade eder. Çünkü iki isimle adlandırıldığı için. Buna göre birincisi K cins adıdır. Evet, doğru. İkincisi L tanımlayıcı addır. Doğru. 3 M tür adıdır. O da doğru. Cevabımız E şıkkı olur. Biyoloji öğretmeni Selin Hanım canlıların filogenetik sınıflandırmasında taksonlarda görülen biyolojik değişimleri gösterebilmek için tahtaya bir grafik çiziyor. Grafikte X yerine gelebilecek özellikleri öğrencilerinden tahtaya gelerek yazmalarını istiyor. Buna göre X yerine 1, 2, 3, 4 ifadelerini yazan öğrenci hangilerinde hata yapmıştır şeklinde soru. Evet arkadaşlar, grafiği incelersek alemden türe doğru gidildikçe X özelliğinin arttığı görülmektedir. Artar şeklinde yazayım. Buna göre baktığımız zaman birincisi protein benzerliği alemden türe doğru gittikçe artar. Dolayısıyla burada hata yapılmamıştır. İkincisi gen sayısı alemde daha fazladır türe göre. Dolayısıyla alemden türe doğru gidildikçe azalır olması lazımken artar verildiği için hata yapılmıştır. Üçüncüsü canlı çeşitliliği alemde daha fazladır, türde daha azdır. Dolayısıyla yine burada hata yapılmıştır. Azalır şeklinde olması gerekirdi. Biyoçeşitlilik yani biyokimyasal çeşitlilikte alemde daha fazlayken türde daha azdır. Dolayısıyla azalır vermesi gerekirken artar vermiştir. Burada da hata yapılmıştır. Dolayısıyla 2, 3, 4'te hata yapıldığı için cevabımız E şıkkı olur.